Herkese merhaba arkadaşlar. Üniversite ve bölüm tanıtım videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz sevgili Mehmet kardeşim. Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Mehmet kardeşimiz Dicle Üniversitesi'nde Diyarbakır'da Hukuk Fakültesi 3. sınıfa geçti. Diyarbakır malum Güneydoğu ve Doğu'nun en çok tercih edilen üniversitelerin başında geliyor. Bu yüzden oldukça popüler bir üniversite. Mehmet bize bugün Dicle Üniversitesi'ni ve tabii ki arkadaşlar Hukuk Fakültesini en güzel şekilde anlatacak. Bunun yanında ulaşım, kampüs gibi, barınma gibi birçok soruya da değinecek. Hemen başlıyoruz. Mehmetciğim, kısaca kendini tanıtır mısın öncelikle?
Tabii ki hocam. Ben Mehmet, Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisi oldum bu sene.
Maşallah, güzel.
Ahmet hocamın 2019'dan öğrencisiyim.
Var ol kardeş, sağ olasın. Hemen direkt başlayalım uzatmadan. Öncelikle tabii ki bize hukuk fakültesini anlatır mısın? Bir öğrenci neden seçmeli? Dersler nasıl? Bu konuda seni bırakıyorum. İstediğin gibi anlat.
Tamam hocam. Hocam şimdi hukuk fakültesi tabii ki hedefleyenler için bir de kazanmışsa çok güzel hayatını temellendirebileceği bir fakülte.
Evet.
Benim de tabii lise falan okurken hiç aklımda yoktu ama sonradan işte dershaneye yazılınca hedefledik. Allah da hocam izin verdi oldu. Ondan sonra kazandık. Çok şükür okuyoruz. Bu sene 3. sınıf oldum.
Memnun musun?
Tabii ki memnunum hocam.
Güzel, güzel. Bu önemli bir şey çünkü. Maşallah, evet.
İsteyip, isteyip kazandım hocam. Yani istediğim bir bölümdü. O yüzden memnunum.
Evet.
Beklentilerimi de karşıladı açıkçası. Tabii ne beklediğinize bağlı. Mesela üniversite deyince çoğu insanın aklına çok değişik şeyler geliyor. Diyarbakır gibi bir yerde okuyunca beklentileriniz tabii ona göre oluyor. Benim de beklentilerim ona göreydi, karşıladı benimkisini. O yüzden
Zaten Diyarbakır büyük bir şehir. Bayağı bir gelişmiş bir şehir. Bu yüzden de öğrenciler için sorun olacağını düşünüyorum. Peki hukuk bölümüne gelirsek mesela sen 3. sınıfsın. Dersler nasıl? Dersler içeriğini bize anlatır mısın? Zor mu? Kolay mı?
Tabii ki hocam. Hocam dersler şimdi klişe oluyor belki ama çalışana kolay oluyor hocam. Bir de bizim hocalarımız da sağ olsunlar fazla bu pandemiden dolayı da pek sık boğaz etmediler.
Geçmesi kolay derslerin çalışınca, bir de isteyip çalışmak. Mesela öğrenmek için çalışıyorsanız zaten hiç zorlanmıyorsunuz. Direkt hemen sınavlardan geçen not alabiliyorsunuz. Geçmesi kolay.
Peki ders geçme sistemi nasıl sizde?
Bizde hocam sınav sistemimiz bizim yıllık bir dönem vize bir dönem finale giriyoruz biz.
Evet.
Geçme notu var bizim okulda. Bazı okullarda çan var ama bizde geçme notu var. Geçme notu da 60.
Anladım. Ha, 60 aslında.
O da, o da 80 galiba. O kadar.
Anladım. Peki eğitim kalitesi nasıl? Dicle Hukuk yani önerir misin? Hukuk olarak kalite nasıl?
Hocam şimdi bizim okulun hocaları gerçekten de yani kendi alanında rüştünü ispatlamış olan hocalar. Biz pandemiden dolayı pek böyle bir haşır neşir olamadık ama en azından o birinci sınıfın ilk dönemi hocalarla iletişim olsun. Gayet iyiydi. Bir de bizim buradaki hocalar ilgileniyorlar hocam. İhtiyacı olan öğrenciye, hevesli olan öğrenciyle gerçekten ilgileniyorlar. Mesela biz daha kazanmadan önce o üniversite öğrencilerinden duyuyorduk. İşte eğer hocalarla çıkışırsanız falan işte geçirmezler. Yok hocaları zordur, aksidir. Böyle bir şey yok hocam. Eğer ki siz kendinize öğrenci olursanız hocalar gayet de yumuşak insanlar. Bizim buradakiler de böyle ilgileniyorlar yani.
Peki hocaların unvan olarak nasıl? Mesela profesör var mı? Doktor.
Hocam bizim burada bizim derslere giren bir tane tek araştırma görevlisi var. O da galiba bizim birinci sınıfta maliye dersine giriyordu. Kalanların çoğu ya doçent ya da profesördü.
Oo güzel, bu önemli bir şey. Bu önemli bir şey. Peki kampüs merkezde mi? Neredesin kampüs?
Hocam bizim kampüs şimdi bizim Diyarbakır hocam sonradan geliştiği için bu geliştirenler bir de üniversite tam Diyarbakır gelişmeden önce kurulmuş.
Evet.
O yüzden mesela bu tarihi Sur ilçesinin Dicle, direkt Dicle'nin diğer kıyısında mesela Sur'la karşı karşıya böyle tamam merkezin içinde değil ama nehrin diğer tarafında olduğu için ama bütün belediye arabaları, diğer şehir içi hatlar üniversiteye gidiyor mesela. <clears throat> Diyarbakır'ın herhangi bir yerinde bir tane arabaya binin üniversiteye gider yani.
Ha, bu önemli ya, ulaşım kolay diyorsun.
Yurtlara da gider.
Ulaşım.
Bunda sıkıntı yok. Nerede olursanız hangi arabaya binin yani yanlış yöne binmeyin, diğer türlü her türlü üniversiteye kendinizi atıyorsunuz.
Anladım. Peki bu üniversite yakınında ya da Diyarbakır'da mesela yurtlar nasıl? Yurt ortamı nasıl? KYK olur, özel yurt olur.
Hocam valla ben burada evde kalıyorum ama bu KYK yurtlarında bizim okuyan arkadaşlar yani genel olarak memnunlar ama bu bizim fakültenin hemen yanında kız yurdu var eğer yanlış değilsem. Bir de Urfa yolunda biraz o biraz uzak kız yurdu o da. Bir de erkek yurdu var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum ama o da biraz uzak galiba. Çünkü arkadaşlarım bahsettiği kadarıyla o yurtta mesela biniyorsunuz. Gelmesi bir 50 dakika kadar sürüyormuş. 40 dakika 50 dakika arası.
O uzakmış, uzakmış. Peki bir öğrenci için yaşam şartları mesela ev kiraları sence nasıl?
Hocam şimdi burada <clears throat> zaten öğrenciler böyle biraz hareketli bir hayat istediği için bizim de bu ofis semti var. Genelde öğrencilerin kaldığı semt orasıdır. O semtin de kiraları çok düşük. Mesela benim evde ayrı evde kalan arkadaşlarım falan da var. Onlar da eğer yanlış değilsem eşyalı evde kalıyorlar. 750 falan veriyorlar galiba.
Ha,
Bir de elektrik su faturası falan var. O kadar yani. Hani öğrenci için idealdir.
anladım.
Ne hayat hiç bağlı değil mesela. Bir öğrenci için o tamam belki aldığı kredi ya da burs yetmeyebilir. Zaten eğer ki gelip yurtta kalsa yetmez herhalde. Ama gelen yani genel olarak bir de yani yurdun diğer tarafına baktığınız zaman Diyarbakır o anlamda yani pahalılık anlamda önde yani.
Peki öğrenciler seviliyor mu orada? Geç Diyarbakır halkı sıcakkanlıdır. Sever yine de ben sorayım.
Hocam valla burada zaten öyle mesela bir öğrenci geldiği zaman vay sen nerelisin, oralısın, buralısın yok. Yani belki sohbet olsun diye işte nereden geldin şu bu muhabbeti dönüyor ama diğer türlü ben rast gelmedim. Bizim de mesela burada dışarıdan gelen arkadaşlarımız var. Ama yani hiç öyle bir dışlamacılık olsun. O mesela bazı insanların öyle hemen direkt aklında oluşan ön yargı gibi bir şey hiç yok yani.
Güzel. Peki sosyal aktivite nasıl? Var mı? Öğrenciler mesela orada rahatça eğlenebilir mi, gezebilir mi?
Hocam valla burada gece hayatı hoştur şimdi. Ben bilmiyorum ama o okul açık olduğu zaman okul açık olduğu zamanlar mesela bizim arkadaşlar o eğlenmesini bilenler eğleniyorlarmış yani.
Ben sadece geceyi sormadım ya. Mesela atıyorum gezmek için gidecek yerler var mı?
O- Efendim?
Gezmek için diyorum mesela var mı gidecek yerler?
Hocam ya gezmek için şimdi bu memleketin batısı gibi değil ama burada da yani gezilecek çok yerler var mesela. Zaten surun içini bitirmeniz herhalde bir tane eğitim dönemini alır. Böyle yani köşe bucak gezmek ne kadar yer varsa göreyim de isterseniz bir yılınızı alır ama bu çevre ilçelerde mesela çok tarihi güzel yerler var.
Güzel kardeş, Allah razı olsun.
Zaten
Peki mesela hukuk fakültesi malum bitirince genellikle birçok şey var. Avukatlık gibi, savcılık, hakimlik gibi. Peki hukuk fakültesi bittikten sonra bir öğrenci ne yapmalı sence?
Hocam valla şimdi o öğrencinin kendi yani hayatında çizmek istediği kariyere bağlı ama bence şartlarda ben yani şu anki şartlarda yani ben kendi fikrimi söyleyebilirim.
Sen
Herhalde avukatlıktan devam etmesi ya da <clears throat> şöyle yapmalı. Burada mesela 4 yıllığı bitirdi. Bitirdiği gibi kendine yurt dışında hemen bir tane şeyde ben Amerika'yı falan araştırıyorum.
hmm,
Eğer nasip etse Allah. Amerika'da araştırdım biraz öyle irtibat falan da kurduk. Pasaportu da çıkardım, dediler ki 2022'ye kadar vize yoktur, öyle kaldı.
Ne olur olur inşallah.
Ondan ben dedim bir gitmeden görelim ama nasip olmadı 2022'den önce.
O zaman evet.
Ama şu an için avukatlıktan devam etse daha iyidir.
O zaman diyorsun ki yine bir öğrenci rahatlıkla Dicle'yi, rahatlıkla Diyarbakır yazabilir.
Gel bir de oynaya bitirsin kendine avukatlık. Bir de gelse burada üniversite okusa biraz daha hiperaktifse kendine burada biraz daha çevre yapsa, yani çevreden kalsın gelse burada kendine avukat falan tanısa ondan sonra kendine burada mesleğini de burada icra edebilir yani.
Bu arada Diyarbakır'ın mutfağı da güzel.
Burada
Ciğeri özellikle meşhurdur. Yani öğrenciler orada özellikle yemek konusunda da bence şanslı olur, değil mi?
yemek konusunda hocam zaten gelse buranın yemeğine alışsalar herhalde kendi memleketine gitse şimdi öyle şey yapmayayım ama yani herhalde kendi memleketinin yemeğini biraz böyle şey yapar. İmrenir yani.
Çok da pahalı değil.
Niye?
Çok da pahalı değil bildiğim kadarıyla.
Yok, pahalı değil. Gerçi bu son şeylerden sonra ciğerin porsiyonu olmuş 30 milyon ama eskiden daha ucuzdu. Hoştu. Her gelen yiyordu ama şimdi 30 milyon olmuş. Şimdi bir de öğrenci olunca biraz 30 milyon da az değil.
Tabii tabii. Kardeş evet.
Bir tane evet.
Var mı? Şimdi diyecektim.
Yok öyle yemeklerden konuştuk. Ben de öyle yemeklerden giderdim ama ciğer kalsın. Tamam.
Evet. Yok, söyle söyle, sorun değil. Problem yok, söyleyebilirsin.
Nedense mesela burada ünlü ustalar falan da var. Şimdi aşçı demiyorlar kendilerine, biz de demiyoruz. Yani madem ki böyle popüler kültürde artık öyle aşçı maçı diyorlar. Şimdi burada ünlü aşçılar falan da var. Böyle kendilerine böyle Twitter'a, Instagram'a falan da atmışlar. Onların yemekleri falan çok. Ben bir iki tanesine gitme şansım oldu. Yani yemeklerine gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Bir de burada çok güzel paça yapıyorlar. Ben hemen oraya geçtim.
O tabii paça. Şey de meşhur değil mi?
O zaman
Tatlı var, bir tatlı vardı. Hangi tatlıydı o?
soğuk baklavadan bahsediyorsunuz.
Bir tatlı vardı ya. Yok, Diyarbakır'da meşhur.
Baklava.
He, burma kadayıf. Evet evet, tamam.
Soğuk baklava da buranındır ayrıca. Yeni çıkmış.
Aa, güzel. Güzel.
Bizim bir tane usta var, Sıtkı Usta. O da mesela geçen yıl, bir önceki yıldı ya da o da bu Türkiye çapında bir tane tatlıcılar yarışması mı ne olmuştu? Ya da İstanbul'da. İşte birinci oldular yani. Ya tatlısı yok. Böyle güzel.
Tamam. Kardeş çok güzel bir sohbet yaptık. Gerçekten çok zevk aldım. Son olarak var mı bir diyeceğin tercih yapacak gençlere?
Evet.
He hocam, bir daha söyleyin.
Son olarak diyorum, var mı bir diyeceğin gençlere? Ne yapsınlar gençler tercih sürecinde?
Hocam hocam şimdi tabii ki herkes önce okumak istediği yeri tercih eder. Sonra puanının yettiği yeri tercih eder. Ama yani Diyarbakır gibi bir yer eğer yani zaten puanları hukuk için yetiyordur da çünkü Diyarbakır biraz sonlarda sıralamada. Ama eğer Diyarbakır'a ön yargıları falan varsa gel bence o işleri geçsinler çünkü burası hani gelip gördükten sonra çünkü fikirler 180 derece değişiyor.
Tabii tabii.
Çünkü gelenlerle sabittir. Sorabilirler burada. Buraya mesela dışarıdan gelip okuyanlarla irtibata geçebiliyorlarsa. Mesela gelip Diyarbakır'da çok güzel 4 yılı bitirip hocam kendilerine hayata da bir de buradaki hayat da hocam şimdi Batı illerindeki gibi de değil. Bildiğiniz böyle sizi hazırlıyor yani hayata.
Tabii tabii.
Kendileri o konuda da mesela bir artı olabilir. Gelip burada gönül rahatlığıyla kendilerine 4 yılı okuyup mesleklerine başlayabilirler. Belki yani buraya gelse okusa çok içine esinse mesleği burada da mesela icra eder.
Güzel kardeş. Çok teşekkür ederim kardeş. Harika bir sohbetti. Özellikle Diyarbakır ve bölüm hakkında güzel bilgiler verdin. Muhtemelen birçok öğrenci kardeşimiz bundan faydalanacaktır. Bir kez daha sana teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kardeş.
Hocam ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Allah seninle olsun.
Allah hepimizde olsun inşallah hocam. Cümleten inşallah.